Ne kadar domates? 1,5. Nasılsınız? Siz nasılsınız?
İyiyiz.
İyi misiniz?
Fotoğraf çekiyorlar.
Ne dersiniz? Neredesiniz?
Bir daha oynayın oyunu.
Şöyle gelin bakalım.
Söyleyelim oy oy, oynayalım oyunu. Şarkı söyleyelim oy oy, oynayalım oyunu. El ele tutuşalım, arkaya katışalım. Haydi gülüm sen de gel, oynayalım oyunu. Haydi gülüm sen de gel, oynayalım oyunu. Üç adımla sağa koş, üç adımla sola koş. Bak ne güzel ne de hoş, oynayalım oyunu. Bak ne güzel ne de hoş, oynayalım oyunu. Gel bize katıl bize, hem oyna hem söze. Şarkı söyleyelim oy oy, oynayalım oyunu.
Alın bakalım birer tane alın. Hepsi okumayı söktü değil mi? Sökmeyen yok. Kitap getirdik mi? Kitap. Ha, bakıyorum. Hadi bakalım. Evet. Senin adın ne? Barış. Kitap okuyor musun? Ne zaman söktün sen? Ne kadar oldu? 5 ay oldu. Öyle mi? Dersimiz ne şimdi?
Aralık. Dersimiz matematiği bitirdik. Yarışma yapıyoruz.
Yarışma yapıyoruz. Ne tür bir yarışma?
Sesli sinema yarışı.
Öyle mi?
Evet öğretmenim.
Sen seviyor musun sesli sinemayı?
Evet.
Adın ne senin? Volkan. Tolga. Evet.
Tamam mı? Bakarız efendim.
Tamam. Evet, bize ileteceğiniz bir şey varsa böyle ayaküstü dahi olsa izleyebiliriz. Size başarılar.